Alo ya Fazıl abi nerede kaldın ya? Haftada beş video sözü vermiştim sevgili takipçilerime, biliyorsun. Hani sen de yardımcı olacaktın. Evet, stüdyoya geldim, yoksun abi. Abi biliyorum abi bak. En düşük izlenmeler şu an senin videoların, evet. Ya takılma abi ya vallahi. Ya ben mi sana şu an motivasyon konuşmaları yapayım yani, öğüt vereyim Allah aşkına yani gel şuraya. Yani ileride bir kişi izlese, etkilense, dokunsak ne mutlu bize yani. Hani anlattıkların gerçekten değerli. Ben inanıyorum yani. Şu an belki seriyi biraz daha renkli hale getirebiliriz ya da ne bileyim e, insanlar öğüt pek dinlemeyi sevmiyor da olabilirler. Lakin e, senin bilgi birikimin çok yüksek. Bir uzaylısın yani. Felsefesi, fiziği, matematiği, uzayı, bunlarla ilgili de bir şeyler anlatabilirsin. Yani ben çünkü ben seni konuk almak istiyorum abi kanalıma yani. Sen gerçekten değerli bir abimizsin. Ee, dertlendiğin şeylere çok saygı duyuyorum bir uzaylı olarak.
Kızıl Fazıl efektleriyle geliyor. Onun adı bir Fazıl.
Geldim İbrahim. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlıyorum. Merhaba sevgili dostlarım. Öğütlerle Kızıl Fazıl bir haftadır yoktu. Dünyada özlediniz mi beni? Sevdiniz mi beni ha? Nasılsınız? İyi misiniz? Lütfen yorum atarak belirtin ama. İyi değilseniz de iyi olun yahu. Çünkü bu hayat kötü olmak için gerçekten çok kısa. Evet, yeni yıla girdik, birçok şey istedik, diledik, dua ettik. Umarım bu sene videolarımı beğenip paylaşacağınız, tüm dileklerinizin de gerçekleşeceği bir yıl olur. Şimdi videoya başlamadan önce bu videoyu aslında sınavlara hazırlanan aslan öğrencilere ve genç girişimcilere takdim etmek istiyorum. Evet, oh, sevgili izleyicilerim, gönül ve zihin dostlarım. Hissediyorum da hedefiniz, hırsınız ve tutkunuz yokmuş gibi yaşıyorsunuz. İçten içe de her şeyin fazlasını istiyorsunuz. Ama az, daha gibi kelimeler kullanıp hayallerinizden vazgeçme yolunu bir şekilde buluyorsunuz. Pek çok şey yapmak, pek çok yere gitmek, pek çok şey tecrübe etmek istiyorsunuz. Lakin ama deyip duruyorsunuz. Ama korkunun arkasına saklanmanıza sebep olan bir hayal öldürücüdür. Harekete geçirmediğiniz bir dünya fikirleriniz var. Başarılı olmak istediğiniz sınavlar, değerlendirmek istediğiniz şanslar var. Biliyorum, hissediyorum çünkü yani ben uzaylıyım. Çok fazla insan bir kere ya da iki kere deneyip işe yaramadı der.
Bir daha asla çabalamamak için. Hatalar da yapsanız, başarısız da olsanız yapabileceğinizin her şeyini yapın. Neredeyseniz ve neye sahipseniz asla ama asla tatmin olmayın. Yoksa kendinizi geliştiremezsiniz. Mars'a bile gidemezsiniz koçum. Eğer hayalinizi gerçekleştirmeye karar vermezseniz, korkularınıza bir adım atmak için karar vermezseniz, hayata evet demeye karar vermezseniz işler sizin için asla iyi olmaz. İçinizde ne varsa onu yaşamalısınız. Hayat çok kısa ve tahmin edilemez. Peki siz ne diyorsunuz? Her zaman yarın var ya. Bunun bir garantisi yok ki. Yarın yaşıyor olacağınızın garantisi yok. Her zaman ileri gitmenizi engelleyen bir engel hep çıkacak. Bir sonraki seviyeye geçmenizi engelleyen, mükemmelliğinizi göstermenizi engelleyen, hayatı yaşamaya başlamanızı engelleyen engeller hep olacak yani hep. O yüzden bir şey yapmak istiyorsanız, her zaman yapmak istediğiniz bir şeyi düşündüyseniz, küçük de olsa bir adım atın. Ve hayatın bir daha eskisi gibi olmayacağını gerçekten göreceksiniz. Uzaylı sözü veriyorum. Ama kendinize sormanız gereken asıl soru şu. Siz küçük bir adım dahi olsa o adımı atacak kararı verecek misiniz? Gözünüzün yağını yiyin, verin ve adım atmaya karar verin. Amaları atın hayatınızdan ve kararınızı verin. Kararsızlık en kötü karardan bile kötüdür yani. Bir sonraki videoma kadar kararlarınızı vermiş olun. Her şey adım adım ilerler. Umarım kendimi ifade edebilmişimdir bu bölümde. Daha fazla zamanınızı almamak için kısa kesiyorum çünkü işlerim var, ee, uzayda. Sizleri çok seviyorum. Siz bir başkasınız yani biliyorsunuz. Bir sonraki videomda da görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.